Profesyonel olmaya çalışacaklar. Ama bunlar bizim hatalarımız değil. Teknik ekipten dolayı yaşanan aksaklıklar. Geç kalarak da böyle canlı yayınlara geç giriyoruz efendim. Olsun. Ben buradan ekrana sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Hoş geldiniz. Keyifli günleriniz olsun efendim. Ben Ünsal Yorur. Hafta içi her gün sizlerle buluşmaya devam ediyoruz. Gönlümüz bir olsun, niyetlerimiz bir olsun. Çok kıymetli iki tane konuğum var. Efendim, aşk hayatınız kötü mü gidiyor? Aldatılıyor musunuz? Kayınvalide gelin arasında büyük bir sıkıntı mı var? Bugün hepsine son noktayı koyacağız efendim. Çok kıymetli konuklarım var efendim. Profesör Doktor Ekrem Culfa bizlerle beraber ve hanımefendi kıymetli eşi Doktor AysiM Culfa bizlerle beraber. Kıymetli konuklarım, hoş geldiniz. Nasılsınız?
10 numara 5 yıldız.
Harika, gerginlikle programı açan bir sunucu gördünüz mü? Ama o ekran ışığını gördüğüm anda hemen böyle yüzümde gülümseme oluşuyor.
Evet.
İki farklı karakter.
Olması gereken de bu zaten.
Olması gereken bu.
Değil mi? Bir anda böyle ha ha diye ne oluyor?
Yani
Dünya da böyle aslında hocam, öyle değil mi? Biraz daha böyle pozitif olmamız gerekiyor.
tabii ki.
Sinirlenebiliriz ama o anda tekrar onu geride bırak ve hayatına devam et.
Evet, gök gürültüsünden sonra güneş açar.
Açar.
Güneşten <laughs> sonra gök gürültüsü gelebilir. O yüzden bizler önemli olan burada iyi niyetimiz ve iç disiplinimiz.
Evet.
Hem iş disiplinimiz hem iç disiplinimiz güzel olmalı ki profesyonel hayatımızı, değil mi?
Kıyamıyorum çok gençler. Bu gençlere hiç kimse kıyamıyor. Yani Allah'ım çok, bir de kimseyi ben kırmam. Şimdi hani böyle kimse karşıma gel, bana dokun ne dedi? Bana dokunmayan yılan 1000 yıl yaşasın. Benim canımı yaktığı anda herkesin canını yakabilirim. Çünkü ben bu yaşa kadar tırnaklarımla hem sunucu kimliğimle hem şarkıcı kimliğimle öyle bir tırmandım ki bu çevreyi ve bu sistemi oturtana kadar buna biri böyle parmak bastığı zaman çıldırıyorum Ayşim Hocam. Yani sakin gitmeye çalışıyorum hayatımda çünkü kimseyi kırmıyorum.
Tabii ki, tabii ki.
Gerçekten kırmıyorum.
Yani kimseyle bir alıp veremediğiniz yok ama işin disipliniyle ilgili hassasiyetinizde haklısınız.
Yok hocam. Evet. Başak Burcu'yum bir de.
Bu hem seyirciye saygıdır hem de çalışanlara mesleklerinde de onlar da sizin gibi tırmanabilmesi için bu bir koçluk hizmeti gibi, bir danışmanlık gibi onlara destek sunuyorsunuz.
<laughs> Herkes hocam işinde ve gücünde kim ne iş yapıyorsa sorumluluğunu bilmek zorunda. Benim sorumluluğum buysa ben bir saat önceden buraya gelip evden çıkıp saçım, makyajım, kıyafetim, organizasyonlar yapılıyorsa ben işime saygı duyuyorsam çalıştığım ekipte herkes saygı duyacak.
Kesinlikle. Aynen.
Başarı bunu gerektiriyor. O zaman ben gireyim yayına saat 3'te çıkayım 4'e çeyrek kala.
Aynen. Doğru.
Benim de üstümde bir patronum var.
Tabii.
Para kazandığım ve sorumluluk sahibi olduğum bir işim var.
Kesinlikle.
Daha sonrasında onları tolere ederek ben yüz yüze geliyorum.
Ne gerek var?
Aynen biz trafiği yara yara geldik inanın. Çünkü seyirciye saygıdır, kendimize, işimize saygıdır.
Değil mi? Tabii.
O yüzden herkes de son dakika golü atmayı, son dakika yetiştirmeyi kanıtladık.
Kesin.
Artık bundan sonra vaktinde kanıtlayalım.
Evet.
Aslında sorumluluk bilinci kişinin kendisine olan saygısını gösterir.
Evet.
İnsanın kendine saygısı varsa o sorumluluk bilinci de oturmuş olur.
Öyle devam ediyor. Zaten sorumluluk bilinci olan kişiler başarılı oluyor. Ben bunu inanın çevremdeki bütün gençleri görüyorum, üniversite öğrencilerini görüyorum. Ay bunlar, biz hiç böyle değildik ya. Ben 18 yaşımda Sarıyer Deniz Astsubay Ordu Evi'nde sahneye çıkıyordum. Her hafta sonu 500 kişi, 500 kişi, 1000 kişi ordu mensuplarına, asker mensuplarına şarkı söyleyerek büyüdüm. Ve bunu 5 sene boyunca yaptım. Disiplini oradan öğrendim. Anneler babalar da biraz disiplin vermek zorunda. Kıyamıyoruz, yapamıyoruz. Her yapın kardeşim, yapın. Ondan sonra bunlar problem oluyor. Ben anama babama zarar gelecek. Aman çevremdeki... Ay çok dertliymişim. Beni dinleyin siz bugün. <laughs> Ben çevremdeki insanlar zarar görecek diye çıldırıyorum. Şimdiki nesilde bir vurdum duymazlık, bir lakaytlik. Aman dünyaya sorumsuz insanlar yetiştiriyorsunuz. Anne babalığı bilmiyorsanız çocuk doğurmayın. Çocuk yapmayın. Sevgisiz çocuk büyütmeyin. Çocuğu ülke kurallarına, örf adetlerine uygun... Hepsi bunların şeyde, menopozda, andropozda. Daha dur, bizdeki yaşlar bunları yaşamıyor. Bizim gençler hepsi bunalımlı. Aşk acısı çeken mi istersin? Babası aldatıyor, bunlar mutsuz. Bana ne kardeşim? Baban aldatıyorsa işine saatinde geleceksin. Ayrıca baban anneni aldatıyor, seni mi aldatıyor? Güçlü bir yapı yok ülkemizde ya. Ya güçlü olun be çocuklar.
Aynen aynen. Hesapları karıştırıyorlar.
Evet, aslında anne babaların aslında sorumluluğu.
Ses gidiyor mu bu arada ekrana?
Anne babalar birazcık daha çocuklar aman çocuğum işte üşümesin, aman çocuğum şu olmasın. İnanılmaz bir korumacılık var. Korumacılık da